Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk sekizinci bölümü için geri sayım devam ediyor. kırk sekizinci bölümde Sultan Selahaddin herkes tarafından öldü bilinecektir. Ve bu muhtemelen Börü Bey, Gökbörü ve Selahaddin arasında kurulan bir oyundur. Bu oyun sayesinde de çok yakın zaman içinde Emir Gümüştekin karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Yeni bölümde Emir Gümüştekin Selahaddin'in öldüğünü düşünerek yüksek ihtimalle Kudüs'e gidecektir. Ve Prens Baldiv'le anlaşacak ve Mısır'ı almaya çalışacaklardır. Fakat tahminlerimize göre Mısır'ı alamayacaklardır. Zaten Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Ve Kanbolat Görkem Aslan'ın hayat verdiği Emir Gümüştekin karakteri en geç iki bölüm içinde ya da üç bölüm içinde ölerek kadroya veda edecektir. Emir Gümüştekin'in ölümünden sonra Zengi Devleti'nin başına Selahaddin geçecektir. Zaten Zengi Devleti de çok yakın zaman içinde yıkılacak ve Eyyubi Devleti kurulacaktır. Çoğu izleyici Prenses Sebilla ve Lord Guy arasında evliliğin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre bir ya da iki bölüm içinde Prenses Sebilla Lord Guy ile evlenmek zorunda kalacaktır. Balian ne kadar buna mani olmaya çalışacak olsa da yeni bölümde Kudüs'e gidecek olan Balian Şatilyon'un tuzağına düşecektir. Fakat Balian Şatilyon'un elinden kurtulmayı başaracaktır. Lord Guy Sebilla ile evlendikten sonra Kudüs'ün başına geçmeyi başaracaktır. Ve Prens Baldiv oldukça arka planda tutulabilir. Fakat önümüzdeki bölümlerde de Selahaddin ve Lord Guy arasında yaşanacak olan savaş sonucunda Lord Guy'ın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Lord Guy'ın ölümünden sonra da yüksek ihtimalle Prens Baldiv tekrardan Kudüs'ün başına geçecektir. Eyyubi Devleti önümüzdeki bölümlerde kurulduktan sonra tahminlerimize göre Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Lakin bu hamlelerinde Selahaddin başarılı olamayacak. Dizinin üçüncü sezonunda Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Selahaddin'in Kudüs'ü Prens Baldiv'den alacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde kadroya yeni düşman karakterler dahil olacaklardır. Ayrıca yakın zaman içinde de kadroya önceki sezondan tanıdığımız Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakteri ve Selahaddin'in kız kardeşi Rabia Hatun karakterinin de dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Rabia Hatun'un kadroya dahil olması halinde Rabia Hatun ve Karatekin arasında evlilik yaşanılabilir.
Zaten çoğu izleyici Karatekin ve Rabia Hatun arasında evliliğin yaşanmasını beklemekteydiler. Karatekin karakteri dizide önemli bir yere sahiptir ve Karatekin oldukça dizide sevilmektedir. Ve tahminlerimize göre Rabia Hatun ve Karatekin arasında evlilik yaşanabilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde İsmet Hatun da kadroya dahil olacak. İsmet Hatun ve Sultan Selahaddin arasında da siyaseten bir evlilik yaşanılacaktır. Şemsi Hatun ve Selahaddin'in de önümüzdeki bölümlerde bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk sekizinci bölümü için geri sayım devam ediyor. kırk sekizinci bölümde Sultan Selahaddin herkes tarafından öldü bilinecektir. Ve bu muhtemelen Börü Bey, Gökbörü ve Selahaddin arasında kurulan bir oyundur. Bu oyun sayesinde de çok yakın zaman içinde Emir Gümüştekin karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Yeni bölümde Emir Gümüştekin Selahaddin'in öldüğünü düşünerek yüksek ihtimalle Kudüs'e gidecektir. Ve Prens Baldiv'le anlaşacak ve Mısır'ı almaya çalışacaklardır. Fakat tahminlerimize göre Mısır'ı alamayacaklardır. Zaten Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Ve Kanbolat Görkem Aslan'ın hayat verdiği Emir Gümüştekin karakteri en geç iki bölüm içinde ya da üç bölüm içinde ölerek kadroya veda edecektir. Emir Gümüştekin'in ölümünden sonra Zengi Devleti'nin başına Selahaddin geçecektir. Zaten Zengi Devleti de çok yakın zaman içinde yıkılacak ve Eyyubi Devleti kurulacaktır. Çoğu izleyici Prenses Sebilla ve Lord Guy arasında evliliğin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre bir ya da iki bölüm içinde Prenses Sebilla Lord Guy ile evlenmek zorunda kalacaktır. Belyan ne kadar buna mani olmaya çalışacak olsa da yeni bölümde Kudüs'e gidecek olan Belyan Şatilyon'un tuzağına düşecektir. Fakat Belyan Şatilyon'un elinden kurtulmayı başaracaktır. Lord Guy Sebilla ile evlendikten sonra Kudüs'ün başına geçmeyi başaracaktır. Ve Prens Baldiv oldukça arka planda tutulabilir. Fakat önümüzdeki bölümlerde de Selahaddin ve Lord Guy arasında yaşanacak olan savaş sonucunda Lord Guy'ın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Lord Guy'ın ölümünden sonra da yüksek ihtimalle Prens Baldiv tekrardan Kudüs'ün başına geçecektir. Eyyubi Devleti önümüzdeki bölümlerde kurulduktan sonra tahminlerimize göre Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Lakin bu hamlelerinde Selahaddin başarılı olamayacak. Dizinin üçüncü sezonunda Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz.
Selahaddin'in Kudüs'ü Prens Baldwin'den alacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde kadroya yeni düşman karakterler dahil olacaklardır. Ayrıca yakın zaman içinde de kadroya önceki sezondan tanıdığımız Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakteri ve Selahaddin'in kız kardeşi Rabia Hatun karakterinin de dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Rabia Hatun'un kadroya dahil olması halinde Rabia Hatun ve Karatekin arasında evlilik yaşanılabilir. Zaten çoğu izleyici Karatekin ve Rabia Hatun arasında evliliğin yaşanmasını beklemekteydiler. Karatekin karakteri dizide önemli bir yere sahiptir ve Karatekin oldukça dizide sevilmektedir. Ve tahminlerimize göre Rabia Hatun ve Karatekin arasında evlilik yaşanabilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde İsmet Hatun da kadroya dahil olacak. İsmet Hatun ve Sultan Selahaddin arasında da siyaseten bir evlilik yaşanılacaktır. Şemsi Hatun ve Selahaddin'in de önümüzdeki bölümlerde bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.